Buharkent Kapalı Pazar Yeri ve Katlı Otopark'ın inşaatı bitmek üzere. Aydın'ın Buharkent ilçesinde uzun yıllardır yapımı engellenen vizyon projesi olan Kapalı Pazar Yeri ve Katlı Otopark'ın inşaatı bitmek üzere. İlçe merkezinde yer alan İstiklal İlköğretim Okulu'nun depreme dayanıksız olması nedeniyle Buharkent Belediyesi ve Milli Eğitim Bakanlığı arasında yapılan protokolün ardından belediyeye devredilen alanda üç kattan oluşan iki bin beş yüz metrekarelik alan üzerine oturan yedi bin beş yüz metrekarelik inşaat alanına sahip modern kapalı pazar yeri ve katlı otopark bitmek üzere. Buharkent Belediye Başkanı Mehmet Erol, World Türk Haber ekibine özel açıklamalarda bulundu. Şehrin geleceğini şekillendirecek proje. Buharkent'in çehresini değiştirecek olan kapalı pazar yeri ve katlı otopark projesinin uzun yıllardır beklendiğini ifade eden Başkan Mehmet Erol, Buharkent Kapalı Pazar Yeri ve Katlı Otoparkımız, Buharkent'in geleceği için önemli bir yatırımdır. Bu projenin tamamlanmasıyla birlikte Buharkent'in ekonomisi ve sosyal hayatı da daha da güçlenecektir. Pazar yerimizle birlikte kent meydanımız da yapılacak projelerimiz arasında yer almaktadır. Projemiz ilçe halkımıza hayırlı uğurlu olsun, dedi. sekiz kez ihaleye çıktı. Projenin uzun yıllar muhalefet tarafından engellendiğini ancak sekizinci ihalede sonuca gidildiğini ifade eden Başkan Erol, bu proje iki bin on dört seçimlerinde vaat ettiğimiz bir projeydi. Buharkent Merkez iki bin üç yüz yirmi dört parselde kayıtlı iki bin beş yüz elli üç metrekare alana sahip eski İstiklal İlkokulu'nun arası belediyemize devroldu. Onun karşılığında da Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yirmi dört sınıflı Anadolu Lisesi yaptık. Tabii ki iki bin on dokuz yılı seçimlerinden önce de inşaata başlamak amacıyla borçlanma için belediye meclisimize başvurmuştuk. Ancak salt çoğunluğumuzun olmadığı için muhalefetten destek alamadık ve maalesef proje yine kaldı ve proje engellendi. iki bin on dokuz sonrasında da okul ve pazar yeri için borçlanmaya yine engel olmak istediler ve ret oyu kullandılar. Ama bu sefer sayıları yeterli olmadığı için projeyi onaylattık. Bu kez muhalefet başarıya ulaşamadı. altı milyon lira borçlanmayla beş sene önce yapılacak bir projeyi biz beş sene gecikmeli başladık. O dönemde altı milyon lirayken şu an yaklaşık seksen milyonluk bir maliyet söz konusu oldu. Dolayısıyla belediyemiz bütçesine maalesef böyle bir ekstra yük ortaya çıkmış oldu diye konuştu.
Başkanım, Buharkent'te e, üçüncü döneminizdesiniz.
Evet.
iki bin yirmi beşe girdik. Neler yapıyorsunuz? Biraz bahseder misiniz başkanım?
Evet, tabii yıllardır beklenen bir proje. iki bin yirmi dördün başında temelini atmıştık biz.
Evet.
Çok uzun bir e, arsayla ilgili sorunlar yaşadık. Okul yaptık devlete biliyorsunuz. Pazar yeri inşaattan bahsediyorum.
Evet.
Kapalı pazar yerimiz, katlı pazar yerimiz, aynı zamanda otopark olarak kullanacağımız e, bir proje.
Ee, onun arsasıyla ilgili biliyorsunuz okul yapmak zorunda kalmıştık. Çünkü eski okul alanıydı orası.
Evet.
Okulu yaptık, dört sene önce teslim ettik. Sonra ihale süreci falan çok uzun bir ihale süreci gerçekleşti. E, fiyatların e, öngörülemeyen şekilde artması nedeniyle ihaleye girilmedi falan. sekizinci ihalede gerçekleştirebilecek iki sene falan iki ihale süreci yaşadık.
Evet.
Neyse, iki bin yirmi dördün başında temelini attığımız pazar yeri inşaatımız hızla devam ediyor.
Daha bir yıl olmadı değil mi başkanım?
Yükseldi. Bir yıl oldu. Tam bir yıl oldu.
Evet.
Ee, Allah'ın izniyle Nisan ayı gibi herhalde inşaatını tamamlamış olacağız. Hizmete açmış olacağız biz orayı. Çok önemli bir proje bizim için. on yıldır ilk göreve geldiğim andan itibaren dillendirdiğimiz, hep hayalini kurduğumuz, onun üzerinde çalıştığımız bir projeydi bu. Sonunda e, nihayet eriyor inşallah.
İnşallah.
Buharkent e, hemşehrilerim inşallah e, pazarlarını çok modern bir ortamda, yağmurdan, çamurdan, hava şartlarından etkilenmeden, nezih bir ortamda pazar ihtiyaçlarını karşılama, esnaflarımız da yine çadır falan kurmadan, yağmurdan, yağıştan, soğuktan, sıcaktan etkilenmeden güzelce mallarını arz edebilecekleri, sunabilecekleri bir mekana kavuşmuş olacaklar. Aynı zamanda şehrin meydanında, merkezinde olması nedeniyle e, otopark ihtiyacını karşılayacak. Diğer günlerde otopark olarak da kullanılacak. Böyle bir proje yürütüyoruz. Tabii çok büyük bir proje. Bizim bütçemiz, e, baktığı, bütçemize baktığımız zaman bizim açımızdan yani başka bir belediyenin cesaret edemeyeceği bir proje aslında. Yaklaşık seksen milyonluk bir maliyeti var bu projenin.
Evet.
Büyük bir yükün altındayız. Ekonomik bir e, yük oluşturuyor tabii bizim için ama biz ödüyoruz. E, kredi çektik. İller Bankası'nın kredisinden, destekten faydalandık. Onların kredilerini ödüyoruz. Bir sorun yaşamıyoruz. İnşallah Nisan ayında da bitirdiğimiz zaman vatandaşlarımız da e, güzel bir ortamda alışveriş yapma imkanını elde edecekler. Pazar yerinin bize bir başka sadece fayda var. Onu da söylememiz lazım.
Tabii tabii.
Şimdi pazarımız meydanda kuruluyor bizim. Bizim bir güzel bir kent meydanımız yok maalesef. Pazar için orası tahsis edildiği için sadece beton zemin üzerinde insanlar pazarlarını yapıyorlar.
Evet.
Esnafımız orada. Tabii pazarı, pazarcı esnafımızı biz pazar yere taşıdıktan sonra artık meydan boşalmış olacak. Kent meydanı olarak kullanma imkanımız doğacak.
İnşallah.
Şehrin tam orta noktasında güzel bir alan, güzel bir meydanımızı biz peyzajını yaparak güzel bir kent meydanına getirme şansı elde etmiş olacağız. Yani iki, bir, iki fayda oluşmuş oluyor bu, bu projeyle.
Tabii tabii. Tabii.
Onu da ifade edelim. O yüzden Buharkent'in simgesi olacak bir kent meydanına kavuşma imkanımız da doğmuş oluyor inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Yakın zamanda bitiriyoruz.
Başkanım, birçok projeniz var ama gördüğümüz kadarıyla vatandaşın buraya çok ihtiyacı var.
Evet, evet.
Bu projeyi yerinde görelim mi başkanım?
Tamam, görelim. Beraber gezelim.
Evet başkanım, gerçekten e, tarihe geçecek bir hizmet. Umarım uzun yıllar Buharkent halkımız bu güzel eserden istifade eder diye düşünüyorum. Gerçekten mükemmel olmuş. E, neler söyleyeceksiniz? Evet.
İnşallah doğru söylüyorsunuz. Çok büyük bir ihtiyacımız bizim yıllardır konuşulan. Ee, çok önemli bir ihtiyacı gidermiş olacak burası. Burayla ilgili biraz bilgi vereyim ben. iki bin beş yüz metrekare bir inşaat şey, taban alanı var bu, bu arsanın. Ee, üç kat, toplam yedi bin beş yüz metrekareye geçen bir inşaat alanımız söz konusu. Şu an zemindeyiz. İşte birinci kattayız. Bir de zemini var. Bir de bir üstü birinci katımız var. Ee, işte bütün pazar esnafını, sebze meyve olsun, işte peynirciler olsun, e, tuhafiye olsun, kuru bakliyat olsun, hangi e, şey düşünürseniz düşünün, bütün pazar esnafını burada biz e, yer vererek bütün pazarı buraya taşıyacağız inşallah. Dolayısıyla bütün ihtiyaçlarını aynı bina içerisinde görme şansı elde edecekler. Dışarıda çadır kurma veya pazarcı falan olmayacak Allah'ın izniyle. Dediğimiz gibi çok önemli bir ihtiyaçtı. Bu ihtiyacı gidermenin mutluluğunu yaşıyoruz biz.
Başkanım, hem de meydan açılmış olacak değil mi?
Evet, söylediğimiz gibi kent meydanına kavuşmuş olacağız biz. Meydanı kullanma, onun peyzajını yapma, kent meydanı olarak düzenleme şansı elde etmiş olacağız biz. O da çok büyük bir ihtiyaç. Tabii yaz döneminde veya diğer zamanlarda insanlar e, meydanda oturup eşiyle, dostuyla birlikte güzel vakit geçirmesi için bir alan oluşturmuş olacağız kendilerine de, insanlarımıza.
Evet başkanım, o halde Buharkent halkımıza, sizlere hayırlı olsun. Ben de açılışını merakla bekliyorum.
Allah'ın hep beraber açılışını yaparız inşallah.
İnşallah.
Coşkulu bir şekilde. Çünkü yıllardır üzerinde çalıştığımız, on yıldır çalıştığımız bir proje bizim. Bu safhaya gelme, gelmesi bizi de çok mutlu ediyor. İnşallah e, Buharkent'imize, vatandaşlarımıza hayırlı ve uğurlu olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Sağ olun.